Herkese merhabalar. Turgut Reis Mahallesi yapmış olduğumuz yeni uygulamamız son teknoloji. Gördüğünüz üzere parapet duvarlarını tamamladık. Şu anda emdirme işlemi yapıyoruz. Yere dökmüş olduğumuz izolasyon malzemesi zeminde, fayans altında, karo altında gözle görülen görülmeyen ne kadar çatlaklar varsa tüm alanlara girip zeminde kilit sağlıyor. Ve bu yapmış olduğumuz uygulama üzerine tekrardan zemine iki kat çift kompanat uygulama yapıyoruz. İlk aşamamız normal çift kompanat. Ondan sonraki aşamamızda cilalı işlemle ikinci çift kompanatımızı yapıyoruz. Cilanın anlamı zemini güneş ışınlarından koruması için yapmış olduğumuz uygulama. İlerleyen saatte bitmiş halinde sizlere tekrardan göstereceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Yapsan İzolasyon farkı ile bizi izlemeye devam edin.